Merhaba, ben Gizem Önürmen Çelik. Gizem Önürmen Architects'in kurucusuyum. Mimarlık eğitimimi Viyana Teknik Üniversitesi'nde aldım. Lisans ve master tamamladıktan sonra Türkiye'ye dönüp kendi ofisimi açtım. Mekan Dergisi'ni aslında evimde ağırlamaktan çok mutluluk duyuyorum. Çünkü benim için çok ayrı bir yere sahip. Mimarlığa ilk başladığımda bu tesadüf eseri dergiyle tanıştım. Ee, sonra Fatoş Hanım'a gidip dedim ki ben bu dergide yazmak istiyorum. Çünkü ben mimarlık öğrencisiyim. Ee, birçok konuyu araştırıyorum. Güncel e, projeleri biliyorum. Mimarlık ofislerini biliyorum. Okulla birlikte dünyayı geziyoruz ve oradaki farklı üniversiteleri, mimarları tanıyoruz. Onlarla ilgili ben size bilgi vermek istiyorum. Bütün e, şey okuyucularınızla da paylaşırsınız dedim ve Fatoş Hanım da çok e, sıcak karşıladı aslında bu fikrimi. Uzun yıllar e, dergide yazar olarak e, çalıştım. Ve şimdi e, evimde sizi ağırlıyorum. Kendi yaptığım, keyif alarak yaptığım bir proje. iki bin on beş yılından beri kendim çalışıyorum. Öncesinde okuldaki e, profesörüm Jochen Hug'un ofisinde çalıştım Viyana'da. Oradan ayrıldıktan sonra Türkiye'ye döndüm ve Bursa'da kendi ofisimi açtım, ailemin yanına dönüp. Sonrasında evlenip İstanbul'a taşındım ve İstanbul'da ofisimi devam ettirmeye başladım. Farklı ölçeklerde projelerde çalışıyorum. Aslında yüksek mimarım ama iç mimari projeler de yapıyorum, mimari projeler de yapıyorum. Bu eve iki bin on sekizde taşındık. İlk geldiğimizde, ilk gezdiğimde ben sitedeki kurallar gereği eve çok fazla değişiklik yapamıyorsunuz. Her şeyin aynı kalması gerekiyor. Cephe rengini bile değiştiremiyorsunuz. Ben kendi mimari yaratıcılığımı ortaya koymak istiyordum. O yüzden biraz çekinceyle yaklaşmıştım buraya yerleşme konusunda. Fakat sonrasında proje üzerinde çalışmaya başladıkça çok da keyif aldım. Kendi projem olduğu için, kendi evim olduğu için. Sonra keyifle güzel bir yaşam alanı oluşturdum diyebilirim. Evi de zaten birazdan gezip göreceğiz.
Ben tasarımlarımda e, oldukça modern bir çizgiye sahip e, projeler yapıyorum. E, fakat gene de kendi ruhumuzu katan modernlik biraz daha soğuk olarak algılanıyor çünkü genel olarak bakıldığında. Bazı sıcaklık katan objeler ve kendimize ait e, evin ruhu olacak e, parçalarla da süslemeyi seviyorum. E, mesela seramikler, e, benim tasarladığım Gizem Önürmen Architects'e ait seramikler. E, evin birçok yerinde görebilirsiniz. Farklı objeler olarak, aydınlatma olarak, dekoratif bir süs olarak ya da bir vazo olarak, e, hatta bir sehpa. E, bunlara rastlayabiliyorsunuz. Eve ilk taşındığımızda çok farklı bir yapısı vardı. Üzerinde çok fazla değişiklik yaptık aslında iç mekanda. Dış mekanda çünkü çeşitli e, oynamalar yapmanız yasak site kuralları gereği. İç mekanda e, parkeleri, banyoları, mutfağı, duvarları komple değiştirdik. E, parkelerde maxi plank büyük parça e, parkeler kullandık. Böylece modern e, etkiyi biraz daha arttırabilmek adına. Duvarları genel olarak beyaz bıraktık çünkü e, biriktirdiğimiz, kendi severek aldığımız sanat eserlerini koyduğumuz, sergilediğimiz bir e, galeri gibi olsun istedik aslında. E, televizyon ünitesinde arkada bir mermer kullandık. E, yivli ve üç boyutlu öne çıkan parçalı dokulu bir yüzey. E, gri renkleri tercih ettik. Daha sade, gri, e, bej, vizon tonları e, benim kendi projelerimde de severek kullandığım renkler. Onların arasına çeşitlilik katabilecek farklı objeler ve sanat eserleri eklemeyi çok seviyorum. Arkamda gördüğünüz sanat eserleri, bu sağımda gördüğünüz İrfan Önürmen'e ait bir tablo. Evde birçok onun eseri de var. Heykelleri mevcut Mask serisinden. Diğer bu büyük tablo Bali'den aldığımız, bizim için özel olan bir tablo.
Biz yemek bölümünde büyük bir ayna kullanmayı tercih ettik. Çağdaş sanat eseri gibi duruyor aslında kendisi. Çünkü ailecek ayna işi yapan bir bey kendi ailesinden ayrılıp İtalya'da gidip bir eğitim alıyor. Ve farklı kimyasalları kullanarak ısıttığı bir tezgah üzerinde aynaya e, antik görünüm veriyor. Fakat bildiğimiz antik görünüm gibi değil, farklı renkler, farklı desen ve dokular e, oluşturabiliyor bu kullandığı kimyasallarla. E, ve bu ölçü de, kullandığımız ölçü aslında e, tezgahının ölçüsü. O yüzden tezgahın maksimum ölçüsünü kullandığı için daha büyük aynalar üretemiyor. Mermerde Alexander Black çok kullandık evin içinde. Ben çok severek gene projelerimde kullandığım siyah beyaz desenli dokulu bir mermer. Yemek masasının arkasında bir büfe oluşturduk. Ama aslında böyle monolit bir görünümü olsun onun ve evin dominant bir parçası olsun istedik. Herhangi bir açılır kapanır bölüm yok. Yekpare bir mermer blok. Bu bölümde burası aslında biraz daha evin renkli kısmı diyebilirim. Tablonun ve önündeki aksesuarların da etkisiyle biraz daha böyle bir eve hareket katan bir bölüm oldu. O yüzden önündeki sehpaları daha koyu renklerde mermer, sade bir bütünlük oluşturucu bir düzen kurmak istedim. Bu evdeki benim favori parçalarımdan bir tanesi. İtalyan bir tasarımcıya ait lake, cam ve mermer karışımı bir sehpa. Üzerindeki de benim ilk sergi açtığım seramik eserim. Evin her yerinde, her köşesinde, ışık alan her yerine yeşillikler koymayı ve onlarla böyle bir eve canlılık katmayı çok seviyorum. O yüzden çevrede de görebileceğiniz gibi bir sürü farklı bitkiyi de evin içinde kullandık. Böylece dışarısının ve içerisinin bağlantısını da daha da arttırmış olduğunu düşünüyorum. Gene arkamda benim bir eserimi görüyorsunuz. Bu da çok severek yaptığım bir tablo oldu. Burada Kelly Wearstler'ın çok beğendiğimiz bir box'ı var. Evdeki diğer kutularla da kombine edebildiğimiz zımbalı ve duvarla, mermer duvarla da çok uyumlu, gri kombini sağlayan bir ürün. Çok beğenerek kullanıyoruz. Üstünde de bir Romain Martin'in tablosu var. Fransız ressam. Resimlerinde küçük metal parçalar kullanıyor. Genelde oldukça düz hatlar, benzer şekilde dikey çizgiler çizip içlerinde minik metal parçalar kullanıyor. Bu buradaki yivli gibi diyebilirim aslında. Benzerini televizyon ünitesinde de kullandık.
Minik dokunuşlarla üç boyutlu bir etki yarattık ve aralarına asimetrik olarak yivler ekledik. Televizyon ünitesi olarak e, kullandık. Diğerlerini anlattığım gibi boş bıraktık ki biraz daha sanat galerisi etkisi yaratsın ve zamanla biriktirdiğimiz koleksiyonumuzu rahatça sergileyebilelim. Çünkü çok fazla materyal üst üste bindiğinde biraz boğucu olabiliyor. O yüzden olabildiğince arka planı açık renk tutarak üzerine koyduğumuz eserlerle renklendirmeye çalıştık. Mutfakta kapaklarda siyah kullandık. Siyah benim çok sevdiğim bir e, renk. Ama mutfakta bazen e, insanlara ters gelebiliyor açıkçası. Beyaz tezgahla birlikte e, siyah bence çok güzel bir uyum sağladı. Kullandığımız beyaz eşyalar da siyah ve Kuppersbusch marka. E, çok memnun kaldığım bir marka. Ocağını, bir şaraplığını kullanıyoruz. Kahve makinesi ve fırınını. Ada mutfakta zeminde bir aydınlatma kullandık. Böylece gece çok farklı bir atmosfer yaratıyor. Sanki adayı zeminden koparıyormuş gibi bir etki yaratıyor. Mutfakta gene sanat eserlerini kullandık. İki duvarda da. Bir tanesinde Viyana'dan aldığım güzel bir fotoğraf sanatçısının bir fotoğrafı var. Eat more insects diye, daha fazla böcek yiyin yazan <laughs> çatal bıçak olan mutfakla daha fazla bağdaştırdım. Ben tezgahta mermer kullandım. Çok seviyorum dediğim gibi mermer ürünleri. Bu şeyi, mermerlerin desenini seçebilmek için bayağı bekledik. Çünkü fazla e, dramatik bir desen arıyordum. E, bir sürü şey mermerci gezdim ve e, plakaları tek tek incelemem gerekti. Aradığım efekti, dokuyu bulabilmek için.
E, misafir banyosunda klozetin arkasında dikey bir gizli ışık detayı kullandık. Aydınlatmayı, atmosferi biraz daha hoşlaştırması için ve karanlık bir ortam yaratmak istedim bordo duvarlarla. Gene banyoda bir Arjantinli fotoğraf sanatçısı bir bayanın fotoğrafı var. Koridordaki tablo aslında bizim düğünümüzün bir fotoğrafı. Düğün, düğün anının bir resimleştirilmiş hali. Genç bir sanatçıyla çalıştık. Biz nikah kıyılırken o da arkada bizim bir resmimizi yaptı ve onu oraya bir anı tablosu olarak koymak istedik. Sanat koleksiyonumuzun bir parçası olarak. Gene bu duvarda İrfan Önürmen'in tüllerle çalıştığı bir portresi var. Evde genel olarak büyük, ikonik objeler kullanmayı seviyorum. Bu vazo gibi. Merdiven boşluğundaki geniş alanı farklı geometrik formlarıyla oldukça iyi bir şekilde doldurduğunu düşünüyorum. İsterseniz şimdi yukarı çıkalım. Burada dolapları, ayakkabılık ve vestiyeri ikiye ayırdık. Ortadan, bel hizasının altından böldük ve bir büfe alanı gibi birbirinden kopardık. Siyahla böldüğümüz için de orada içine daha renkli objeler kullanma şansımız oldu. Kapaklarda da asimetrik ölçüler kullandık. Sağ ve solu genelde farklı ölçüler, ölçülendirdik. Zeminde e, giriş kısmında parkeyle mermeri bir arada kullandık. Mermerde ise e, farklı mermerleri bir arada farklı ölçülerle e, değişik bir desen oluşturacak şekilde tasarladım. Oldukça e, keyif alarak e, yaptığım bir e, zemin oldu. Burada girişte büyük bir e, mermer masamız var. Karşılama deski gibi. Üzerine sevdiğimiz dekoratif objelerle süsledim. Bu benim çok sevdiğim mimar e, Rem Koolhaas'ın e, tasarladığı, Portekiz'de tasarladığı Casa da Música diye bir ev var. E, opera binası. E, onun planının açılmış hali.
Ee, böyle bir çok benziyor tabii ki. Oradan yola çıkarak tasarlanmış bir ayna. Burası daha önce bir e, farklı bir odaya açılıyordu. Biz onu bölerek içerisinde bir master suite oluşturduk. Ve kapı bölümünde kapamak için böyle bir e, tasarım ayna kullandık. Yanında da iki tane çok sevdiğimiz penguenimiz var. Bizi koruyan, koruyucu penguenlerimiz. E, burası da master banyo. E, ıslak hacimleri tasarlamak benim e, özel hobim diyebilirim. Çok seviyorum. Genelde mimari projelerde e, biraz daha ikinci plana atılan e, bölümler oluyorlar. Çünkü daha çok çekirdek çevresinde konumlandırılıyor. Aydınlatmaya direkt doğrudan e, ihtiyacı olmadığı düşünüldüğü için. Öyle bir atılmışlık hissi <laughs> sanki oraları daha da güzel yapmam gerekiyormuş gibi hissettiriyor bana. O yüzden burada böyle bir oldukça sade, şık bir banyo tasarladık. Çift kapılı, çift kanatlı bir kapıyla açılıyor ki etkisini birazcık daha arttırabilelim istedik. Aynı zamanda simetriyi de korumak adına yaptık. Genelde Hafele'nin ürünlerini kullanıyoruz. Kapı kollarında, armatürlerde. Bu deri detaylı bir kapı kolu. Karşılıklı iki dolabı giyinme odalarımızı birbirinden ayırdık. Açık rengi ben, koyu renkte eşim için tasarladım. Kendi tarafımdaki dolaplar fugalı, eşiminki ise düz. Tek bir dolapta kapağında twist yaptık. Böylece birbiriyle bağlantısını arttırabilmek adına. Ve objelerimizi de koyabilmek için kullandığımız makyaj malzemeleri ve diğer ürünleri için giriştekine benzer bir dolap ayrımı yaptım. Geometrik gene aynalarımız ışığı farklı şekilde içeri yansıttığı için burada benim favorilerimden. Şöyle gösterebilirim. Oynar bir parça. E, yatak odasının koridorunda da benim gene severek çizdiğim motiflerden bir tanesi olan labirent diye adlandırdığım bir çizim var. Bunu tavana uyguladık. Oraya bir hareket katmak için iki yanına gizli ışıkla aydınlattırma yerleştirdik. Ve aslında bundan sonrası çekim için yasak ama Mekan dergisi için özel olarak açıyoruz. Buyurun, burası da yatak odamız.
Yatak odası aslında en sevdiğim bölümlerden, hacimlerden bir tanesi burada. Çünkü tavanı eğik ve çok geniş bir tavan yüksekliği var. O yüzden çok ferah ve çok rahat bir oda. Burayı kendimize ayırdık. Yatağımızın iki yanında Gustav Klimt, Avusturyalı Art Deco ressam Gustav Klimt'in Der Kuss adlı, Öpücük adlı eserinin uygulandığı komodinler mevcut. Aynı eserin e, kitabı sehpanın üzerinde de durmakta. E, yanımdaki duvarı bir galeri wall gibi düşündük ve düğün günümüz hazırlıkların olduğu e, fotoğraflarla süsledik. Oğlumuzun da bir yaş doğum gününden sonra tekrar revize edip daha da arttırmayı ve farklı tablolar ekleyip bazılarını değiştirerek yeniden gözden geçirmeyi düşünüyoruz. Hemen arkada bir televizyon ünitesi var. Burası banyo, giriş, giyinme, oturma alanı, yatak odası hepsinin bir arada olduğu bir suite gibi düşünüldü. Arka duvar giriş zemindeki mermer çalışmasının bir benzeri. Farklı bir uygulaması. Burada yüzeyde uyguladık. Yatak başında da ahşabı yatağın üzerine, arkasına doğru dönerek duvarda bir hareketlilik oluşturduk. Burası da çatı katında oğlum Aren'in odası. E, odayı genelde e, onun oyun alanı olarak e, boş bıraktık. Daha çok oyuncakları var. Bir yatağı var. İki tarafında e, aydınlatması ve bizim e, daha önce düğünde kullandığımız bir e, neon lambamız vardı. Onu burada e, eğik tavana asarak değerlendirmek istedik. Perdeleri gene onun için ben tasarladım. Gece ve gündüz. Sürekli bu kavramları, ay, güneşi öğretebilmek adına. Duvarda sevimli e, boyamalarımız var. Hayvanlar, e, çeşitli hayvanlar üzerine. Covid sürecinden sonra ortamın havasının temizliği bizim için çok önemli hale geldi. Evimize gelen misafirler de olduğu için biri geldiği zaman mutlaka hava temizleyicisini çalıştırır hale geldik. Çünkü ortamdaki virüsleri, bakterileri Philips üç bin yüzde doksan dokuz oranında temizleyebiliyor. üç katmanlı bir filtresi var. Bunları bayağı araştırdık internetten. Hangisi en iyi, hangisi en iyi performansı veriyor ve gerçekten ortamı temizleyebiliyor. Philips'in bu ürünü yüz otuz beş metrekareye kadar bir alanı temizleyebiliyor ama oğlumun odası gibi küçük, daha küçük alanları beş altı dakikada komple yenileyebiliyor. Biz çok memnun kaldık. Aynı zamanda telefonumdan da kontrol edebiliyorum.